Kötüleri
Çöpte kalsın.
Bir sokağımız var, bir de kanunumuz var. Sokak kanunu denen bir kural var. Hala diyorlar ki yasalar çiğnenmek için varmış. Sen nelere yol açtığını farkında mıydın? Soruyorum ey ahali, cevap verir misin? Kurallara uysaydık sorunlar artar mıydı? Artmazdır ama siz hala birbirinize girişirken sokak kanunu kanun olduğunu unuttu. Sokak olarak kaldı. Her birimizin sahiplenmesi gerekirdi. Kardeşçe yaşama devam etmek gerekirdi ve sokak kanunu elden gidiyordu. Hala aralarımızda irtica geliyor diyenlerimiz vardı. Görüyorduk, irtica mı geliyordu, ecelimiz mi geliyordu? Diyordu ki hala bilmiyordum ve görmüyordum. Devam ediyordu ve selam.
Her şeyi gören Ya Rab, gördürensin, yaptıransın sen, kadir olansın Ya Rab. Sen bizlere onlara hidayet eyle Ya Rab. Sokak kanunumuz tekrardan daha güzel bir şekilde başleyle Ya Rab. Zorlukları atlatmamızı nasip eyle Ya Rab. Sokağımı sevmiyorsan bil ki kanun yok. Sokağımı seviyorsan bil ki kanun var. Evim evim güzel evim diyorsan bil ki temizlik var. Ev sokaktır sanma. Sokak genel olarak ev topluluğudur. Temizlik oluşturuyor kanunu sanma. Kanun diyor ki temizlik imanın yarısıdır. Bir sokağımız var, bir de kanunumuz var. Sokak kanunu denen bir kural var. Hala diyorlar ki yasalar çiğnenmek için varmış. Sen nelere yol açtığını farkında mıydın? Soruyorum ey ahali, cevap verir misin? Kurallara uysaydık sorunlar artar mıydı? Artmazdır sanma. Siz hala birbirinize girişirken sokak kanunu kanun olduğunu unuttu. Sokak olarak kaldı. Her birimizin sahiplenmesi gerekirdi. Kardeşçe yaşama devam etmek gerekirdi ve sokak kanunu elden gidiyordu. Hala aralarımızda irtica geliyor diyenlerimiz vardı. Görüyorduk, irtica mı geliyordu, ecelimiz mi geliyordu? Diyordu ki hala bilmiyordum ve görmüyordum. Devam ediyordu ve selam. Her şeyi gören Ya Rab, gördürensin, yaptıransın sen, kadir olansın Ya Rab. Sen bizlere onlara hidayet eyle Ya Rab. Sokak kanunumuz tekrardan daha güzel bir şekilde başleyle Ya Rab. Zorlukları atlatmamızı nasip eyle Ya Rab. Sokağımı sevmiyorsan bil ki kanun yok. Sokağımı seviyorsan bil ki kanun var. Evim evim güzel evim diyorsan bil ki temizlik var. Ev sokaktır sanma. Sokak genel olarak ev topluluğudur. Temizlik oluşturuyor kanunu sanma. Kanun diyor ki temizlik imanın yarısıdır. Şu mısraların dizesi belirsiz. Sen şu anda kapılıyorsun yine büyük bir heyecan. Kaplıyor boynu bükük bir heyelan. Sorularım var, sorgularım. Sorgusuz sualsiz cevabı kendimde bulurum yine. Hayatım var, yaşıyorum ve yaşıyoruz. Kaptan diyordu ki kalk şu sepeti ve kaplan. Kaptan diyordu olur olamaz bir kere yaptım. Kaplan kaptan diyordu ki kararsız. Hayatın mısraları anlamsız mıydı? Dejenerasyonlar felç geçiriyordu galiba, tüpü gitmişti, garantisizdi zaten. Kaplan diyordu anlamı vardı bunların. Kaplan nasırlanmıştı yine hiddetle anlamsız diyordu. Soruyordum kaplan mıydı, kaplan mıydı? Araya bir de hakem giriyordu ve olacak şey miydi diyordu. Şu mısraların dizesi belirsiz. Sen şu anda kapılıyorsun yine büyük bir heyecan. Kaplıyor boynu bükük bir heyelan. Sorularım var, sorgularım. Sorgusuz
Cevabı kendimde bulurum yine. Hayatım var, yaşıyorum ve yaşıyoruz. Kaptan diyordu ki kalk şu sepeti ve kaplan. Kaptan diyordu olur olamaz bir kere yaptın. Kaplan kaptan diyordu ki kararsız. Hayatın mısraları anlamsız mıydı? Rejenerasyonlar felç geçiriyordu galiba, tüy bitmişti garanti derken. Kaplan diyordu anlamı vardı bunların. Kaplan nasırlanmıştı yine hiddetle anlamsız diyordu.
Soruyordum kaptan mıydı, kaplan mıydı? Araya bir de hakem giriyordu ve olacak şey miydi diyordu. Dur dur dur, daha bitmedi. Anlatacaklarımız var. Canı sıkan bir şeyler var mıydı? Ve canını sıkan bir şeyler var mıydı? İşte o zaman içinden kaplan, dışından kaplan olmalıydı. Bilmem anlatabildim umarım. Daha da bir şey anlatmıyorum. İşte şimdi finish. Finish, finish, finish. Bitti yani. Müzik bitti ya. Heyecana gerek yok. Yok heyecana gerek. Bu müziği dinledikten sonra dinlemedim deme ve heyecan yapma.